Abi hayır.
Nereye gidiyoruz?
Pikniğe.
Evet, pikniğe gidiyoruz.
Olmayın.
Ormana gidiyoruz.
Olmayın.
Tamam, ormana gidiyoruz arkadaşlar.
Olmayın.
Tam montumu giyeceğim.
Merhaba arkadaşlar.
Sen sakin ol.
Olmayın.
Ayaz'ın okuma bayramına gidiyoruz şimdi.
Olmayın.
Tamam, hadi bakalım.
Geriye.
Evet, geziye.
Kim?
Doğu, nereye gidiyoruz?
Ki.
Nereye gidiyoruz? Ya kepçeye gitmiyoruz.
Kim?
Ayaz, nereye gidiyoruz?
Ne?
Evet.
Ki. Ki. Ki.
Cepçe. Cepçeye gitmiyoruz, cepçeye. Ormana gidiyoruz. Kepçeye sürdün yeter. Kepçeci abiler senden daha az kepçe sürdü.
Ki.
Doğu gel. Doğu sen de sıraya gir. Aferin. Doğu da geldi Ayaz. Doğu da geldi. Doğu, Doğu ata binecek mi? Ata binecek mi annem?
Aba aba.
Bir tur atayım mı Özlem?
Araba mı binsin?
Ha? Bir tur atsam ha çok küçük ama at ya.
At, at. Çok tatlı değil mi anneciğim? Çok tatlı. Korkma, korkma annem. Heh.
Anne.
Heh, tamam. Tamam gideceğiz, fotoğraf çekilelim. Fotoğraf çekilip gideceğiz anneciğim. Ay geçemiyorum ben. Doğu şimdi abi fotoğraf çekilecek. Abiye geldi sıra. Şimdi abi fotoğraf çekilecek. Tamam mı? Sonra gideceğiz, sıra bize geldi. Ağlama anneciğim, sıra bize geldi. Tamam. Ata binecekmiş.
Ama çakma.
Doğu binecek mi ata? He? Binecek mi bin? Bu beyaz ata binecek mi binmeyecek mi?
Hayır.
Sana kılıç alalım mı? Mavi mi istiyorsun kırmızı mı? Bir tanesini seç. Mavi mi kırmızı mı? Bu mu bu mu? Hangisi? Tamam, maviyi seçtim. Tamam. Onu koy o zaman.
Ya
<laughs> Evet. Haydi kılıççılık oynayalım Doğu'yla. Haydi. Evet. Nasıl da güzel oynuyoruz ya. Çok güzel vuruyor Doğu. Çok güzel vuruyor. Evet. Evet, aferin. Ne istiyorsun sen? Onu mu istiyorsun? Ama paramız yok Doğu. Nasıl alacağız? Paramız yok anne. Para yok. Senin paran var mı? Ha, senin paran var mı? Ha yok ama hiç paran yok. Cebin bomboş, parasız. Gel babayı bulalım alsın, gel gel. Paran var mı? Götür ablaya ver parayı. Götür ver. Götür ver.
Ablası parayı getirdi. otuz T L. Aferin Doğu'ya. Aferin. Ay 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 ay. Aferin Doğu'ya. Yakalayacak mı Doğu? Atı yakalayacak mı? Yakala hadi. Ha? Ha evet, orada da beyaz at var anneciğim. Evet. Evet, orada da beyaz at var. Evet. Evet. Ay ne güzel oldu. Ay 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 ay. Ay ay ay. Aferin. Üfle. Aferin. Gel buraya. Kaçma. Kaçma gel. Kaçma gel. Kaçma gel. Kaçma gel. Buraya gel. Kaçma, seni yakalayacağım. Ye ye. Aferin, ye, bitir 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 bitir. Bitir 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 bitir. Aferin. Doğu. Doğu. Gel. Ne yapacaksın? Ayak. Bak burada ne varmış? Ne varmış burada? Havuz varmış. Abi orada bak. Havuz var bak. Havuz. Doğu sen daha yüzemezsin ki. Abiler yüzüyor. Sen daha yüzemezsin. Bak abi yüzüyor. Sen yüzemezsin ki. Sen yüzmeyi bilmiyorsun ama anneciğim. Doğu abiyi çağır. Çağır abi. Abi duyacak mı bakalım? Nasıl duyacak? Abi yüzüyor, yüzüyor. Abi yüzüyor. Doğu nereye gidiyorsun? He? Kepçe bulmaya mı gidiyorsun? Kepçe bulmaya mı gidiyor? Kepçe bulduk bir tane. Bulduk. Gel. Bulduk bir tane. Aferin Doğu'ya yine kepçe bulduk. Aferin. Bak bir bana bak. Orada yok mu? Var mı? Orada varmış kepçe ya. Tamam. Gel bakalım hadi bulalım. Doğu. Bak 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 bak. Büyük büyük ekskavatör. Bir de orada küçük var. Büyük <laughs> ekskavatör, büyük kepçe. Bak bu çok büyük. Bu çok büyük. Bir de orada küçük var. Ama bize kızarlar, çok gidemeyiz. Evet. Çok büyük bak, bu çok büyük. Gördün mü? En büyüğü. Çok büyük. Çok büyük. Bu şuradaki de küçük. Aha, bak bu sarı olan çok büyük. Gördün mü? Ha? Bu da küçük. Evet küçük. Bak ne kadar büyük. Çok büyük. Çok büyük bir kepçe ekskavatör. Çok büyük.
Doğu, bunu mu istiyorsun? Bunu mu? Hangisini? Onu mu seçtin? Bakayım. Aa, Ruffles'ı seçti Doğu. Tamam, Ruffles'ı seçti. Doğu. Doğu. Hangisini seçiyorsun? Seç. Hayır, bundan seç. Seç. Seçmeyeceğim mi? Tamam, onu al. Tamam, onu al. Onu al, onu al. Kapatalım burayı. Kapatalım, kapatalım, kapatalım. Doğu dondurmasını seçti. Kapatalım. Kapatalım, bunu seçti. Çalışmıyor annem. Kepçe çalışmıyor bak. Durmuş kepçeler. Bak duruyor, duruyor. Bak kepçeler durmuş. Ekskavatör kepçe çalışmıyor. Durmuş. Hadi biz de eve gidelim. Hadi. Doğu cips nasıl? Mis mi? Bir göster bakayım nasıl mis? Mis mi? Şöyle mis mi?
Mi.
Yap bakayım, mis yap. Mis yap. <laughs> O paralarına bakayım. Oo, Doğu'nun paralarına bakın. Vay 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 vay. Neler alacak neler. Bana dondurma alacak mısın paranla? Almayacağım mı? Çok kötüsün. Anneye dondurma almıyor. Doğu, Doğu bak bak kepçeye bak nasıl kazıyor. Bak bak bak. Bak bak bak. Doğu bak nasıl kazıyor. Nasıl nasıl. İnanamıyorum nasıl kazıyor Doğu. Çok büyük bir yer kazmış. Çok büyük bir kepçe. Çok büyük annem. Dikkat et, hayır orada da bak kepçe var. Ay kumu aldı. Doğu buraya gel. Doğu gel buraya. Doğu gel. Kumu aldı. Aldı kumu. Kumu aldı. Ay inanmıyorum. Ay götürüyor. Götürüyor, hayır. Götürüyor. Doğu götürüyor. Evet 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 anne. Evet burada da iki tane var. Bak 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 bak. Nasıl alıyor Doğu Doğu Doğu. Doğu nasıl alıyor bak. Evet bir tane daha var, gördüm. Gördüm annem, gördüm gördüm gördüm. Nasıl kazıyor Doğu, nasıl kazıyor, inanamıyorum Doğu. Nasıl kazıyor Doğu? Doğu nasıl kazıyor?
Am.
Bunu alalım işte, bunu alalım.
Bu am.
Küçüğü mü istiyorsun?
C C Mama.
Ya bunu alalım ya. Bunu al, koy bunu. Koy koy koy.
C.
Koy koy. Koy koy, aferin. Koy için.
A bu C C.
Bu küçük hangisi? İki buçuk litre mi alacaksın?
Bu A. Bu A.
Üf, al.
Kim?
Doğu kamerayı bozdu Doğu. Bozdun mu annem? Niye bozdun?
Baba.
Ha, niye bozdun annem?
Lan bu nasıl görüntü yaptın böyle?
Ne yaptın Doğu? Bozdun anneciğim.
Dur çekme çekme.
Doğu, bunu mu istiyorsun, bunu mu? Hangisini? Aa, hobi seçti. Tamam bakalım, getir. Doğu, Doğu bak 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 Doğu ne buldu? Ay, salyangoz bulmuş arkadaşlar Doğu. Bakın. Burada da tutunuyor Doğu, salyangoz bulmuş. Bakın salyangoza. Ay içinde şey var mı acaba? Çok büyük bir salyangoz bakın. Çok büyük anneciğim. Çok büyük. Kim o? Tot. Tot. Ay bu kimdi o?
Cici.
Kim?
Cici.
Bir dizi kim o? Söyle kim o?
Cici.
Dizi. Evet.
Cici ucu.
Ha, Dizi uçuyor annem. Evet, Dizi'yi çok seviyordu.
Me me cici ucu.
Ha sen Dizi'yi uçuracak mı? Tamam. Bu kim? Ajan Chase.
Aja.
Hı-hı. Dur bakalım şimdi kim çıkacak? Yine Ajan Chase çıktı.
Aja. Ci.
Şimdi kim?
Aja.
Astra! Astra!
Aja. Ucu. Aja.
Astra uçuyor evet. Kim o?
Aja.
Hayır bu kim bu?
Cici.
Mira, Mira. Mira.
Mia.
<laughs> Mira aferin.
Mia.
Mira evet.
Mia.
Bu kim?
Ye ye.
Heh. Jet.
Ye.
Jet evet annem Jet.
Ba ye ucu.
He, Jet uçuyor annem. Dur bakalım kim çıkacak Doğu.
Ini.
Bitti. Diyorsun. Kepçe. Ama kepçeye bizi kızıyorlar. İzin ver. Efendim. İzin vermiyorlar bizi kepçeye binmeye. Bak o kepçe kapandı kapandı artık bak. Kapandı anneciğim. Binemiyoruz. Dışarıdayız biz, geleceğiz şimdi. Doğu al bakalım. <laughs> Al anne.